Bodrum Belediyesi'nin Bodrum'da Doğa Kazanacak sloganıyla start verdiği temizlik seferberliği kapsamında ekipler ve gönüllüler Adaboğazı olarak da bilinen Akvaryum Koyu'nda kıyı temizliği gerçekleştirdi. Etkinliğe bu kez de ünlü sanatçılar Erkan Oğur ve Zeynep Casalini de destek verdi. Bodrum Belediyesi organizasyonu ve Mis Gibi Bir Bodrum çevre gönüllülerinin destekleriyle Bitez Adaboğazı mevkiinde yapılan kıyı temizliğinde Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, ünlü müzisyen Erkan Oğur, Zeynep Casalini, doğa gönüllüleri ve belediye temizlik görevlileri katıldı. Belediye Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı bir grup personel Bitez Liman bölgesinden başlayarak karadan, diğer grupsa denizden Akvaryum Koyu'na ulaştı. Adaboğazı yürüyüş güzergahından Akvaryum Koyu'na giden ekip yol üzerinde kıyılarda ve ağaçlık alanlarda bırakılan çöpleri tek tek topladı. Yarımada bölgesinde yapılan geniş çaplı temizlik sırasında maskeler, plastik ve cam şişeler, metal atıklar, kıyafetler, sigara izmaritleriyle birçok çeşitte atık malzeme toplandı. Etkinliğe katılan sanatçı Erkan Oğur, "Şu an burada insan olmanın utancını topluyoruz. Böyle toplamayla da baş edemeyiz. İnsanların bilinçlenmesi lazım, eğitim lazım" diyerek tepkisini gösterdi. Deniz kıyısındaki sigara izmaritlerini tek tek elleriyle toplayan sanatçı Zeynep Casalini ise şunları söyledi.
Ya ben zaten kendimi bildim bileli Bodrum'da olduğum için eskiden kabuk toplardım, cam toplardım. Şimdi de çöp topluyorum. Yine de çok kötü değil. Daha önce gelmiş çünkü mis gibi bir Bodrum. En çok izmarit, kapak, plastik, küçük plastik parçaları. Onlar çünkü kışın denize gidiyor ve balıklar yanılarak onları yemeye çalışıyorlar ve ölüyorlar. O yüzden de benim için o küçük küçük şeyleri toparlamak daha önemli. Arkadaşlarım zaten acayip <laughs> hemencecik çalışıp toplamışlar. Yani insan her yere kendi evi gibi bakmadığı sürece bu dünyayı temizlememiz mümkün değil. Yazın gelip denize girip de kirletmek yerine yazın gelip evinizdeymiş gibi davranmak çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yaklaşık üç saat süren temizlik etkinliği sonrasında toplanan atıklar tekneyle Bodrum Limanı'na getirildi. Temizlik işleri ekipleri poşetler dolusu atığı Bodrum Belediyesi'nin Konacık Mahallesi'nde bulunan geri dönüşüm merkezine götürdü.